Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Hande Erçel'in bugünkü Instagram paylaşımını takdim ediyoruz. Güzeller güzeli oyuncumuz köpeklerini dolaştırırken story'e çekti ve paylaştı. Tabii ki köpeklerini de herkes ilgiyle beğenerek izliyor. İşte sizler için Kerem Bursin'in ve Hande Erçel'in sevimli köpekleri. Hanker çiftinden yepyeni görüntüler, yepyeni çekimden kamera arkası fotoğraflar bekleniyor. Çünkü her iki oyuncumuz da bu ay dergiye konuk oluyor ve dergi çekimleri hızla devam ediyor. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.